Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin nimet okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabının içinde namazın erkan ve sıhhat şartlarını okumaktayız. Burada da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstikbal-i kıble konusunun tamamlayıcı birkaç cümlesini okuyorum. Kabe binası yıkılmış bile olsa namaz yine onun mevziine, yani olduğu yer, kıble Kabe binasının olduğu yerdir. Yani Kabe binası yıkılsa yine kıble değişmez, aynı yerdir. Hatta biri yıkıp başka bir yere yapsa bile şu andaki arsası, yeri olduğu yer Müslümanların kıblesidir. Ve cihetine müteveccihen kılınır. Yani onun olduğu yöne yönelerek kılınır. Bunun dipnotunda şöyle diyor. Yüksek dağlarda, işte Kabe'den yüksek dağlarda yahut maden gibi çukur, derin kuyularda dahi namaz kılınsa olur. Nitekim Sat-ı Kabe'de ve Cevf-i Kabe'de dahi namaz kılınır. Yani Kabe'nin üstünde, damında, oralarda dahi ne yapılabilir? Namaz kılınabilir. Kıbleye niyet namazda şart değildir. Ona yönelmek, niyet eylemekten insanı kurtarmış olur. Mesailin bakiyesinde atideki fasıldadır. Yani bu konudaki detaylı konular ileriki bölümlerde ayrıntılı okunacaktır diyor. Bunun dipnotunda da çünkü kıble vesaildendir. Yani kıble bir vesiledir. Vesail ise abdest gibi muhtacı niyet olmayıp şart olan şart onun husulüdür. Yani niyetin kalpte olması şarttır ama ne değildir? Vesile olduğu için onu söylemek namazın şartı değildir. Yani kıbleye yöneldim kelimesini namazda niyet ederken söylemek şart değildir. Yönelmiş olman zaten onu içerir. 8. namazın sıhhat şartı vakittir. 5 vakit namaz için vaktin girmesi namazın sıhhatinin şartıdır. Dolayısıyla vakit girmeden ne olmaz? Namaz olmaz. Salavat-ı mektubada, yani farz namazlarda ibadat mevkutta vakitlenmiş olmakla vakit müeddaya, yani namaz kılana hem sevap hem de vücub sebebi hem de edasının şartıdır.
Evet. Bunun da dipnotunda şöyle diyor. Usulde mukarrer olan, kabul edilen de budur. Müellif merhum, Allah rahmet eylesin, vakte sebebi eda ve şart-ı vücub demiştir. Sebebi eda olması, vücubun ona taalluk etmesi, haysiyetinden ve şart vücub olması, vücub fiili salatın vücudu vakte mütevakkıf bulunması, yani bu vakitlerin girmesiyle namazın gerçekleşmesi de haysiyetindendir. Müellif der ki, kitabın yazarı Mehmet Zihni Efendi, Allah razı olsun, vaktin şart kılınması kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Yani namazın şartlarından birinin namazın vakti olması kitapla, yani Kur'an ayetiyle, hadisle ve bütün Müslümanların ortak birliği bir görüşte olmasıyla sabittir. Kitab-ı Kerim'de kitaben mevkuta, yani vakitli farz olarak buyurulması namazın vaktinin farz oluşunun kitaptaki delili. Sünnet dahi imameti Hazreti Cibril hadisi ile fiili Resul ve evkat-ı salatta namaz vakitlerinde zikrolunan kavli Resul'ün Efendimizin sözüdür. İcma dahi salavat-ı mektubenin asıl saadetten beri evkat-ı malumesi içre eda olunmaktan olmasın. Yani beş vakit namazın vakitlerinin namazın şartı olduğu asıl saadetten beri bilinen bir şeydir diyor. Dokuzuncu namazın sıhhat şartı da vaktin girdiğini yakinen bilmiş olmaktır. Ta ki ibadeti niyeti cazime ile olmuş olsun. Çünkü şek üzere olan cezmetmiş olamaz. Hatta kendine vakit girmemiş olduğu halde namazı kılıp da vakitin girmiş bulunduğu sonradan kendisine bildirilmiş olan kişi, kimsenin kıldığı namaz kafi olmaz. Yani bir adam namaz vaktinin girdiğini bilmiyor ama namaza durdu. Sonra biri diyor ki namaz vakti girdi diye, daha sonra girdi diye bildirirse bu onun namazı yeterli, kafi olmaz. Niye? Çünkü vakitin girdiğini bilmek de namazın şartlarındandır.
Bunun dipnotunda çünkü o kimse kendi namazının fesadına, delili şer'i olan tahariye, buna binaen hükmetmiş oldukları sonra hilaf-ı zahir olmakla o fesat cevaza münkalip olmaz. Yani namazın şartı vaktin girdiğini bilmek olduğundan bu kişi de bilmediğinden sonradan namaz kılarken duysa bile vakit girdi diye bu onun ne yapmaz? Cevazına dönüştürmez. Ve onun küfürde vukuundan da korkulur. Yani bunun küfür olmasından da korkulur. Çünkü vakit farzını inkar etme, hafife alma tehlikesi vardır. Halaliyati itikat suretinde emri zahirdir. Çok açık bir emirdir. Hürmetini itikat etmek suretinde dahi bu hal onu bir şeyi mevziini gayriye, yani vaktin mesela vakit verilmiş ikindi vakti, adam bunu girmeden kılıyor. Böylece onun vaktinin yerini değiştirme şeyi küfrün bunun durumu da çok tehlikeli bir durumdur. Bu hal onu bir şey mevzinin gayriye vaaza, yerinden başka bir yere koymaya. Mesela namazı necasetle veya kıbleden gayrısına kılmaya da sevk eder. Bunları yapan kimsenin ise küfründe ihtilaf vaki olmuştur. Lakin müellifin talili hükmü bilene göre zahirdir. Yani bunun küfür olduğunu bilen bir kişi bile bile yaparsa bunun böyle olduğu açıktır. Kendince o namazı sahih olduğuna göre zahir olmaz. Yani o kişi kendince namazı sahih olduğu zaman o zaman zahir olmaz. Meğer ki o itikat fasit olmak hasebiyle Adem menzilesinde olduğundan o kimse şer'an hükmün arifi sayılarak namazı ondan dolayı kendi kusuru sebebiyle zecren fasit olur denilmiştir. Yani kişi bu şeyin yanlışlığını biliyorsa bunun namaz zaten fasit olduğunu itikaden de bilmesi beklenir. Allah bizi hatalara düşmekten korusun. Diğer bir konu 9. şeyi okuduk. 10. konu namazın 10. şartı niyet etmektir. Ta ki ibadet adetten temeyyüz etsin. Yani bir insan Bir ibadette niyet ettiği zaman, Allah rızası için namaz kılıyorum dediği zaman herhangi bir adet için yapılan işten fark etmiş ve o şey, yaptığı şey ibadete dönüşmüş olur. Namazda Hak Subhanahu ve Teala için olan ihlas yerine gelmiş olur. Yani ihlas, ibadette ihlas sadece Allah için yapıyor olmak, bunun için niyet yaptığı zaman yerine gelmiş olur. Bunun dipnotunda ibadetin adetten temyizine misal, yani ibadetin adetten farkına misal, muftiraftan imsak etmek, yani onu hacet olmadığına veya perhiz edildiğine mebni dahil olur. Evet, mesela bir adam iftar vakti iftar ederken ne yapıyor? Orucunu açıyor, niyet ediyor. Ama mesela perhizli birinin yemek yemesinden farklı oluyor? Oruca yaptığı niyet oluyor. Niyetin önemini buna bir örnek olarak anlatmış. Binaenaleyh orucun ondan imtiyazı ancak niyetle olabilir. Bir takım ibadet dahi yekdiğerinden temeyyüz etmekte niyete muhtaç bulunur. Onun da misali namazın farz, mesela niyet ediyorsun, namaz kılacaksın ama farz mı kılacaksın, vacip mi kılacaksın, nafile mi kılacaksın? Ne yapıyorsun? Niyette bunu ayırıyorsun. Yekdiğerinden imtiyazı dahi ancak niyetle olabilmektedir. Ameli kalbi tahkik ve vesveseyi kaldırmak için lafza dahi niyet müstehap olur. Yani niyeti kalben yapmak namazın şartıdır. Eğer daha güzel olmasını istersen onu sözle de niyet ettim farz namazını kılmaya deyip sözüyle söylemek de nazar-ı meşayihte sevimli olup güzel görülmüş. Niyette kalbi hazırlamaktan aciz kalan veya şek üzere olan kimse için de lisan dahi kafi olur. Niyet tayin ve niyette mutabaat şurutu tahrime meyanında ayrıca gelecektir. Namazın şartlarının 11.si de tahrim, yani namazın girişindeki hürmet olarak Allahu Ekber diye tekbir almaktır. Buna tahrim, yani namazın girişi, saygı sunuşu, bunun şeyi de yolu da iftitah, yani açılış tekbiri. İftitah tekbiri ne demek? Açılış tekbiri almaktır.
Bunun dipnotu da şöyle. Tahrim, tazim anlamına gelir. Saygı göstermek. Mastar iken iftitah tekbiri yahut onun makamına kaim olan lafız manasına isim olup tahkiki ismiye için ahirine ilhak olmuştur. Müellifin bu babtaki istidlali izahta ve Rabbeke fekebbir kavli kerimesinde me'murun bih, yani ve Rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ayetindeki ve Rabbeke fekebbirin namazında emrolunan iftitah tekbiri olduğunu, çünkü iftitah tekbirinin maksut olduğunu müfessirin ittifak etmiştir. Niye? Çünkü Kur'an'da Allah için ve Rabbeke fekebbir dendiğinde insana vacip olan, emredilmiş olan tekbir ibadetler içinde en şeyi, belirgin olanı namaza girerken yapılan tekbirdir. İcma dahi onun üzerine vakı olmuştur. Çünkü <clears throat> emri vücub için olup iftitahta mada olan tekbirin hiçbirinde vaciplik yoktur. Yani tekbirlerden insana vacip olan en önemli bildiğimiz en belirgin şey namazın tekbiri. O da namazın başındaki girerken yaptığımız tekbir. Ona da iftitah tekbir diyoruz. Tatil-i nas'tan sakınmak için üzerinde dikkatle durulmuştur. Hadis-i şerifte dahi namazın anahtarı temizlik, miftahu salatu tuhur, tahrimesi tekbir, tahrimuha tekbir ve ondan çıkmayı helal eden şey de selamdır ve tahliluha teslim şeklinde bilinen bir hadis-i şeriftir. Evet, bu konulara işlemeye inşallah devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.